Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bugün yopmail hesabı geliyor. Yani geldi bile. Size yopmail hesapları göstereceğim. Mükemmel hem de. Mükemmel yopmail hesapları var elimde. Evet, Leon var. Şöyle kostümlere bakalım. Şey var, Viking bu. Beleşleri saymıyorum. <clears throat> Klasik 8 bit var. Gelin alın derim bu hesabı. Akçaağaç varlı mükemmel. Ve Leon var arkadaşlar. Leon'la bir el atarım yani. Bir el oynayayım. <clears throat> Bu verdim mi bilmiyorum. <clears throat> Gösterdiğim gibi hatırlıyorum. Hemen şuraya doğru yapalım. Hemen bunu da alalım. Al al al. Neredesin şimdi sen bir kardeş? Güleyim. <clears throat> Başka var mı? Ey kardeş, başka var mı başka? Kral Lu. Gel buraya kardeşim. Şöyle şurada bir patinaj atalım. Ha, git git git. Patinaj atarken öleceğiz. <clears throat> Gel lan buraya. Seni de tırrek. Şöyle ömrüm seninle uğraşmakla geçti ya. Abi abi abi. Oo, ikimiz de öldük. Beleşten verdik yine. <clears throat> Neyse, hemen şunda emoji var mı? Var. Leon'un bu emojisi var daha deminki. Şu var, 8 bitin sinirli hali. Bu var. Bu var. Bu var. Bir de Pem'inki var aynen. <clears throat> Mükemmel ya hesap. Şöyle afr yopmail.com arkadaşlar, gelin alın.
Mükemmel hesap. Şöyle in in in. Bir de bu var. <clears throat> Colette var arkadaşlar. <clears throat> Colette, Edgar, B, Frank, Piper. Hemen bunların kostümlerine <clears throat> bakalım.
So much ignorance, so little time.
Buna pek kostüm yok gibi ya. Ama <clears throat> güzel hesap. Colette'le bir el atayım ya. Colette'le bir el atayım. Lan geri zekalı ya. <clears throat> Tam alırken bağlandı ya. Git bunu öl şimdi mal. Al işte. Hemen şununla uğraşamam. Bunun yopmaili 974@yopmail.com. <clears throat> İnelim bakalım. Bu da güzel hesap. Bunu da gelin alın arkadaşlar. Daha en bombası hesaplar var elimde.
This ain't my first rodeo.
Piper var. O Max, Tara, Edgar, Pam, Piper. Hemen kostümlere bakalım.
Weedaman darling.
Kostüm kardeş, kostüm kardeş.
Let's go get
Kostüm kardeşler yok. Yok ya, Tara'yla bir el at falan atmayacağım. Direkt şunun yapmayını göstereyim. ABT yapmayın arkadaşlar. Gelin, güzel hesap. Kaçmaz. Suskun'un 56. Bu da güzel hesap arkadaşlar.
Şöyle Nita. O. Kostüm, kostüm, kostüm.
Time to blossom.
O yarışçı Carl var.
Plenty more where that came
Güzel. Bunda şey var mı? Bunda yok. Hemen şunun da yopmail'ini göstereyim. Pençe@yopmail.com arkadaşlar. Ya bu var. Hayır. 33 karakter. Bakalım bunun kostümleri.
Hello, hello, hello. Triangulation rocks the nation. My tools ain't for fools. Turbo time. Let's go explore.
Mükemmel hesap ya.
What does this button do?
Bakalım. Yok, hemen bunun emojilerine bakalım. Bu var. Bunun ağlama emojisi. Rosa'nın ağlama emojisi var. Bu şey veriyor. Dinamit. Bu da Brock'un kalpli emojisi. Şöyle tik şurada hı diye sırıtıyor. Burada Daryl'ın sinirli emojisi var. <clears throat> Bir Spike'la bir el atayım mı, değil mi? Spike, Spike. Bir el atalım Spike ile. Bir kardeş. Sen onu al. Ben de sana pusu kurayım. Mükemmel fikir değil mi kardeş? Gideyim şöyle. Gördü beni. <clears throat> Şöyle güleyim de. Oo kardeş. Atarım ha, gelme. Gülüyor. Biz de ona sinirlenelim. Ay o sinirleniyor. Ya gülecek bu.
Aga be. Hemen level'ına bakacağım. Hemen şunu yapalım. <laughs> İsmi sıkıntılı biraz. Hemen zemzem@yopmail.com. Gelin alın arkadaşlar, güzel hesap. Bu hele hele mükemmel hesap. Bunu gelin alın. <clears throat> Gerçekten arkadaşlar. Maçta ya. Ay, ay. Ölmüş. Arkadaşlar hemen göstereyim. Kostümleri. Kostüm yok ama Amber ve Leon var. Bu arada Barley'nin kostümü var. Şöyle mükemmel hesap. Ve Byron var. Bakın. Leon, Amber. Byron'la bir de el oynayayım. İnşallah girmez. Girme lan tırrek. İnşallah girmez. Bayılıyorum bu karaktere ya. Ama öldüm. <laughs> Bayılıyorum bu karaktere dedim ve öldüm. Hemen bunun <laughs> şeyini göstereyim. Yopmail'ini. Yunus456@yopmail.com. Aa, bir de bunun level'ına falan bakayım. Aa, buna çok az kalmış abi ya. Bunu yapalım hemen. Yeniden göstereyim. Yunus456@yopmail.com arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.